En Hamarat Benim de beklenen anla büyük finalle karşınızdayız efendim. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Güzel bir haftayı geride bırakıyoruz. Evet, size son dakika kararımı açıklıyorum. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim ekibi olarak bütün puanları iptal ediyoruz. Bu haftanın birincisini ben kendi puanımla belirliyorum arkadaşlar. Çünkü bugün az önce yaşanan adaletsizlik nedeniyle bu benim de içime sinmeyecekti maalesef ki. Tekrar tekrar sorduğumda açıkçası benim açımdan çok çok mantıklı bir yorum gelmedi. Hep hani bir damak lezzetim, damak lezzetim dendiği için puanları iptal ettim bu haftaki. Biraz sonra birinciyi açıklayacağım ve birinciyi kendi puanlarımla belirledim. Tekrardan ellerinize kollarınıza sağlık. Hem temizliğiniz için hem yemek için zaten puanlarımı vermiştim. Sizin puanlarınız geçersiz, benim puanlarımla birinci belli olacak. Tekrardan her şey için çok teşekkürler. İzmit haftasından çok memnun kaldım. Enerjileriniz çok güzeldi. Ellerinizden geleni yaptınız. Birinci olamayan arkadaşlarımız için şöyle küçük nacizane hediyelerimiz var. Herkes için birer tane evde hamaratlığınızı konuşturun diye. Bizden güle güle kullanın, hatıra kalsın. Sizden bol bol pişmaniye götürdük. Bizden de size tava kalsın. Evet, hazırsanız 15.000 TL'ye veda eden ilk yarışmacımızı açıklıyorum. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de 15.000 TL'ye veda eden ilk yarışmacımız toplamda 5 puan alarak 15.000 TL'ye veda eden yarışmacımız maalesef ki 5 puanla Rabia oluyor. Rabia'cığım ellerine kollarına sağlık. Her şey için çok teşekkürler. Yemeklerin için benden 3 puan aldın. Temizliğin için 2 puan aldın. Eline koluna sağlık. Biraz detaylar kalmıştı ama sağlık olsun, senin canın sağ olsun diyorum tekrardan. Senin evde temizlik yaparken elimden geleni gösterdim sana. Bence yapacağından eminim. Biraz sağlık problemleri nedeniyle biz konuşmuştuk gününde de. Biraz yeni kendine geliyorsun ve çocuğun rahatsız. Her şeyin güzel olsun istiyorum inşallah. Öncelikle enerjin çok güzeldi. Yorumların da çok güzeldi. Haftanın en ılımlı yarışmacısıydın, kendi açımdan söylüyorum. Tekrardan teşekkürler. Evet, 4 yarışmacımızdan bakalım 15.000 TL'ye ilk kim veda etti? Evet, 15.000 TL'ye veda eden bir diğer yarışmacımız. Toplamda 6 puan alarak En Hamarat Benim de 15.000 TL'ye veda eden bir diğer yarışmacımız. Maalesef ki toplamda 6 puanla Zehra oluyor. Zehracığım eline koluna sağlık senin de.
Afiyet olsun.
Benden temizlik için 3 puan aldın, yemeklerin için 3 puan aldın. Toplamda 6 puana ulaştın. Kızınla bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bu program eminim kızın için büyük bir anı olacak.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O gün de evinde çok güzel mesajlar gönderdin. Ve genç bir anne olarak ayaklarının üstünde duran çok güzel bir annesin. Çok çok memnun oldum programımıza katıldığın için de.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Evet. Derya, Başak ve Esma Hanım kaldı. Evet Derya Hanım, ne hissediyorsunuz? Son üçtesiniz, duygularınızı almak istiyorum.
Valla yarışmaya katılırken de sırf sizin için katıldım.
Allah razı olsun.
Türkiye'ye, herkese, aileme hamaratlığımı göstermek için ki herkes biliyor. Her şeyin hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Başak Hanım, ne hissediyorsunuz? Genç bir yarışmacısınız, son üçtesiniz.
Evet. Çok heyecanlandım. Sonuçta kalacağımı düşünmüyordum. Bir de sizi ağırladım ya Kadir Bey. Ölsem de gam yemem. Çünkü sizi izlemeyi çok seviyorum. Buradan sadece tek söyleyebileceğim Kadir Ezildi ile En Hamarat benim.
<laughs> En hamarat benim benim. Evet.
Ağzımızı dolandı. Hak eden kazansın. Artık ne diyeyim?
Hadi bakalım. Evet Esma Hanım, ne hissediyorsunuz? Gergin bir masa oldu az önce.
Evet.
Biraz siz de gerildiniz. Arkadaşların da yorumları biraz sizi gerdi.
Biraz ben de
Ne hissediyorsun? Son üçtesin.
Evet, yani konuşulacak bir şey yok. O ki yapılan şey ortada görülmüyor. Görülmedi, görülmeyen bir şey üstüne de konuşmak çok gereksiz yani.
Hadi bakalım. Son üçtesiniz. Bakalım 15.000 TL'ye veda eden bir yarışmacımız kim oldu? Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de 15.000 TL'ye veda eden bir diğer yarışmacımız toplamda 7 puan alarak Başak Hanım oluyor. Başak'cığım eline koluna sağlık her şey için.
Biliyordum. Biliyordum.
Temizlik için benden 4 puan aldın, yemeklerin için 3 puan aldın. Toplamda 7 puana ulaştın.
Teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık her şey için.
Çok sağ olun. Sizi ağırladığım için çok mutluyum.
Biz de çok mutlu olduk.
Vallahi çok güzel eğlendim, eğlendirdim.
Gününde de güzel eğlendik.
Arkadaşlarımı da öyle düşünüyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki şenlendirdiniz Kocaeli'mizi.
Biz de çok memnun olduk.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, iki tecrübe, iki tecrübe dedik. Son ikiye kaldı iki tecrübe. Bir yandan Derya Hanım, bir yandan Esma Hanım. Bazen yıldızları barışmasa da, sofrada güzel tatlı çekişmeler olsa da son ikiye kaldılar.
Valla şu saate kadar hiç heyecanlanmadıydım.
Artık burada da heyecanlan, son ikidesin.
Vallahi bak. Samimi söylüyorum, hiç çünkü heyecanın yenik düşmek istemedim ama şu an itibariyle titriyorum.
Peki hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır, hazırım.
Hazır mısınız? Bakalım 15.000 TL'ye kim veda edecek, 15.000 TL'yi kim kazanacak?
Evet, hazırsanız 15.000 TL'yi kazanan İzmit haftasının birincisi, İzmit'in en hamaratı 15.000 TL'nin sahibi bu haftanın birincisi 3, 2, 1. Kadir Ezildi ile en hamaratının birincisi siz de olabilirsiniz. Eğer tabii hamaratsanız, kendinize güveniyorsunuz. O zaman çıkın gelin efendim. Evet, daha fazla uzatmayacağım. Dilim damağıma yapıştı heyecandan. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Hazır mıyız hanımlar? Hep birlikte sesleniyoruz.
Hazırız.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Bu haftanın birincisi 15.000 TL'nin sahibi Kadir Ezildi ile En Hamarat'ın birincisi. 3, 2, 1. Bu haftanın birincisi Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'in bu haftaki birincisi Esma ve Derya oluyor. Diğer madalyamız gelsin. Anam anam.
Helal olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun efendim. İkisi de tecrübelerini konuşturdular. Ellerine kollarına sağlık diyorum.
Benim de içimden öyle geçti. İyi ki öyle olmuş.
Evet, bir alkış daha alalım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İyi misin?
Askerde oğlum var. Bu yarışmaya katıldığımı söylediğim zaman anneciğim sana güveniyorum. Hiç kafanı moralini bozma dedi. Oğlum ve eşim ve diğer çocuğum için çok teşekkür ederim.
Güle güle harcayın. Şöyle hediyelerinizi vereyim. Her şey için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerinizden geleni yaptınız. Güzel bir hafta oldu. Çok güzel eğlendik. Esma abla, ne hissediyorsun? İkiler verildiğinde ümidini tümden kaybetmiştin. Yüzünde öyle bir ifade vardı.
Yani evet, aynen öyle. 2 2 2 öyle gelince dedim gene boşa kürek çektim ama adalet yerini buldu sayılır. <laughs>
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim.
Diğer arkadaşların da şöyle hediyelerini vereyim. Rabia'cığım şöyle vereyim.
Teşekkür ederiz.
Bize de verecek mi?
Para aldı, bir de tava istiyor. Gözünü toprak doyursun.
Olsun, tava daha güzel.
Teşekkür ederim.
Şöyle vereyim. Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.